Neden mi güvendiğim bir kadın yok Çünkü güvendiklerim çıktı aynı bu İnsan kafasında değil dost Bunu resetlemek bir hali zor Tanıdığımı sandığım oynadı rol Bir geleceğimiz yok Bu yüzden mesaj bekleme Bazen ben bile kendime ulaşamıyorum <laughs> Farklı bir yaşam bu paşam 10 tane insan var elime bakan Sosyal medya yorumlar ve yargılar Olamam bunları kafaya takan Çok zor sorma karışık kafam Bildiğin şeyleri söylüyorum zaten Kurşun atar gibi yaptın hata Tecrübelendim artık iraden Neden mi güvendiğim bir kadın yok Çünkü güvendiklerim çünkü aynı bu insan kafası değil Windows Bunu resetlemek bir bu hayli zor Tanıdığımı sandığım oynadı rol Bir geleceğimiz yok, o yüzden mesaj bekleme Bazen ben bile kendime ulaşamıyorum <laughs> Farklı bir yaşam bu paşam 10 tane insan elime bakan Sosyal medya yorumlar ve yargılar Olamam bunları kafaya takan Çok soru sorma karışık kafam Bildiğin şeyleri söylüyorum zaten Kuşuna tarh gibi yaptın hata tecrübelendim Artık zaten Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn